Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Görüntünü yepyeni bir fotoğrafı, yeni fotoğrafı sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Özge Ağız'ın sevgilisi Burak Berkay Akgül'le olan yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. İkilinin her zaman romantik yepyeni tatil fotoğrafları çıkıyor ve tatilden olan görüntüleri sizlerle paylaşım etmek istiyorum arkadaşlar. Ve ikilinin ailesiyle ve kendi özel hayatlarıyla yepyeni sosyal medyada paylaşımlarıyla dikkat çekiyor çekiyorlar ve ikilini herkes çok yakıştırıyor. Yeni fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Eğer sizler de Burak Berkay Akgül ve Özge Hız'ı seviyorsanız da yorum kısmında yorum yazmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Sizlere ikilinin romantik çok güzel yeni çekilmiş fotoğraflarını sizlerle paylaşım edeceğim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın. Yeni görüntüler olacak. Ee, takip edin ki sizlerde Özge Yağız'ın yepyeni görüntülerini ee, ve birlikte olan ikilinin e, görüntülerinden haberdar olun. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni görüntülerde yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.